Eminönü Kadıköy vapurundaki vapur kafeye bak kardeşim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Niye çalışmıyor ya bu? Sen ne yapıyorsun? Senin müdürün ne yapıyor? Nerede geziyor? Bunlarda niye yeterli yiyecek içecek var?
Yalnız şehir hatlarının başında çok kabiliyetli bir hanımefendi var.
Bak var ama kardeşim dört, dört bak dört, dört bak dört vapur kafenin kapalı olduğu söyleniyor.
Hocam orada bir teknik mesele olabilir. Böyle söylüyorsunuz ama bir sorun vardır. Hocam bak gerçekten İ B B'deki o da oradaki hanımefendi çok başarılı bir hanımefendi.
Söyleniyor kardeşim. Bak devam edeyim sana. Bak devam edeyim sana. Ben ürünlerle bak ürünlerle ilgili kısıtlamaları bak ürünlerle ilgili kısıtlılığı ayrı kenara koyuyorum.
Oda başkanı, eski oda başkanı çünkü o.
Yani o ayrı bir konu. Soruyorsun, cevap vermiyorlar sana. Konuşma yasağı var. Personel soruyorsun. Diyorsun ki şu ürün niye yok kardeşim burada? Niye satılmıyor? Niye vermiyorsunuz? Niye cironuzu yükseltmiyorsunuz?
Hangi ürün hocam? Her ürün olmak zorunda değil ki.
E, isim mi vereyim sana? İşte soğuk içeceklerden mi vereyim?
Marka vermeyelim de.
Ayran mı vereyim? Neyi istiyorsun? Yok kardeşim.
Ayran, ayran mı yokmuş?
Yok kardeşim. Yok. Yok, bulamıyor vatandaş işte. Ben sana söylüyorum.
Siz de ayranınızı yanında götürünüz hocam yani.
Kızıl.
Ayran, ayranı da vapura binerken alın işte yani, ne olacak?
Bak Kızıl. Kızıl Toprak. Bak Kadıköy'e geçen vatandaş yazmış. Kızıl Toprak vapuru sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi üçte saat on yedi önde. Bak kardeşim on yedi ondaki seyahatteki vapur kafenin durumuna bak bakalım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Bunları takip etmiyor musun?
Hocam İstanbul'daki, tamam ben itiraz etmiyorum ama İstanbul'daki problemimiz vapurdaki büfe olursa, yani büfeden ibaret olursa önemsiz demiyorum da koca İstanbul'da vapurun büfesini mi konuşacağız hocam ya?
Denetlemiyor musun bunları? Bak devam edeyim sana. Bak devam edeyim sana. Devam edeyim sana. Devam edeyim sana. Devam edeyim sana. Bunlar bunlar önemli kardeşim, önemli. Bak ya yaz mevsimi, bak yaz mevsimi, bak yaz mevsimi turizm mevsimi. Büfelerde ciro arıyorsun sen. Yaz mevsimi Arnavutköy sosyal tesislerini bakıma alıyorsun. Olacak iş mi bu? Yaz mevsimi.
Belki ihtiyacı vardır hocam. Hocam böyle ya belki ihtiyaç vardır yani.
Yaz mevsimi kardeşim bu ya. Ya yaz mevsiminde e, İstanbul'un nefes alacağı yerler bunlar ya.
Ya Arnavutköy sosyal tesislerinde tamam da hocam belki orada başka bir problem vardır.
Tıklım tıklım dolacak ya. Bak kardeşim öbür tarafta öbür tarafta paraya hu çekiyorsun.
Tekil olarak
Bunlar senin kazanç kaynakları.
hocam metroya anlıyorum.
Kazanç kaynaklarını diyorsun ki ağlıp bağırıyorsun merkezden bana diyorsun.
Metroya bak. Metroda hak veriyorum.
Bak bak devam, bak bir şey söyleyeceğim sana.
Metroda hak veriyorum. Otobüste hak veriyorum.
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Ulaşımda hak veriyorum da vapurun büfesini demeyin hocam.
Bak koy bak e, bak bir şuraya yazmışım bak.
Biraz ciddiyet ya.
Koy Eminönü'ndeki balık ekmekçilerden birisini bu işin başına, onlardan daha iyi yapar ha. Ben sana söyleyeyim.
E siz geçin yapın hocam o zaman.
Daha iyi yapar bak.
Olur mu öyle şey?
Sen daha iyi yapar. Şöyle söyleyeyim sana.
Yok.
Dolayısıyla ben diyorum ki Sayın İmamoğlu, Sayın Karayalçın'a bak, Sayın bak.
İstanbul'da bizim sorunumuz şu mu? Kızıltoprak vapurunun büfesindeki ayran yokluğu mu?
Aynen sorunlardan birisi.
Olur mu öyle şey ya?
Sorunlardan birisidir. Senin vatandaşa, senin, senin,
Ya olur mu öyle şey
Hocam daha iyi yapar
senin, senin vatandaşa bu
ya?
diyorsunuz, aday olsun diyorsunuz.
şekilde bu vaatlerle gelip bu böyle zayıf hizmet veremezsin kardeşim bak.
Metro, Beşiktaş metrosunu önemsiyorum. Ama ayran yanlış örnek.
Bak bunları söyledim bak. Kızıyorlar efendim, yazıyor birileri beni arıyor diyor ki efendim böyle bildiğin gibi değil. Biz vatandaşın bize intikal ettirdiklerini, biz vatandaşın yalancısıyız. Vatandaş söylüyor bunları. Vatandaşın şikayetleri bunlar. Eğer bu şikayetler doğru değil diyorsan Beşiktaş efendim meydanı içinde diyebilirsin.
Onu demiyorum.
Efendim şurada bak bir şey söyleyeceğim sana.
O doğru. Tamam onu demiyorum.
Bak ben sana başka bir şey söyleyeyim sana. Buradan biraz önce söyledim.
Ama İstanbul'da vapurun büfesinde ayran niye yok?
Kardeşim Kabata çok önemli, önemli.
Yani şimdi böyle bir talep mi olur ya?
Vapur kafe niye kapalı kardeşim?
Ayranı da yanında al git canım. Ayranı da ayranı Fanta'yı yanında götür yani.
İstanbul İstanbul halkı İstanbul İstanbul ya kardeşim
Onunla mı uğraşacak ya belediye?
O marka, o marka,
İstanbul İstanbul halkının
Ha?
marka, marka ismi söylemeyelim.
İstanbul halkının bir saniye sen yapamam.
Sarı gazoz, sarı kola,
İstanbul halkının
Sarı gazoz değil.
sarı kolayı da yanında götür.
İstanbul halkının şehir hatları vapuruna
Üst üste
Ya olur mu öyle şey?
bindiğinde Şehir hatları vapuruna bindiğinde böyle denize doğru elini alıp da bir çay, bir, bir soğuk içecek içebilme hakkı lüks olmaz mı
konuşmayalım bu arada.
Vardır mutlaka.
İsmail? Ee, onu niye sağlamıyorsun kardeşim?
E vapurda niye patlamış mısır yok diye belediyenin sorunu mu yani bu şimdi?
Niye sen öğrencileri, bak kardeşim, sen niye üniversite öğrencilerini iş alanı açmıyorsun da yaz aylarında bu öğrencileri buralarda çalıştırmıyorsun?
Olur mu öyle şey ya?
Onlar da kazanç elde etsin, senin de hizmetini görsün.
Hocam İstanbul'un daha acil problemleri var.
Bak acil problemleri var.
Metro sorunu, meydanlar, ulaşım.
Kardeşim bak onları söyledik, onları tükettik. Tükettik onları. Onları söyledim bak.
Hala İstanbul'da korkunç bir yoksulluk var.
Ben Kabataş Beşiktaş metrosu, Cibali e, e, Eminönü tramvay hattı, bunları söyledim.
İstanbul'da korkunç bir yoksulluk var.
Bak kardeşim.
İstanbul'un dörtte biri deniz görmemiş ya.
Bak kardeşim ona karşı da söylüyorum sana.
İstanbul'da barınma sorunu var.
Bak bak kardeşim onlara da söylüyorum.
Vapurdaki büfedeki ayranla problem mi
Ben söyledim burada Ağustos ayından sonra
Üst üste konuşmayalım.
ya? Ha?
Ağustos ayından sonra üniversiteler açılacak. Sayın İmamoğlu ne yapıyorsun dedim ya. Yurt meselesi ne yapıyorsun ya? Belediyesin, destek olacaksın.
Yapıyor, yurt yapıyor.
Ya bunları anlat ama ben nereden bileyim?
Anlatması lazım tabii, doğru.
Anlatacaksın, çıkacaksın, anlatacaksın.
Doğru, doğru.
Beşiktaş metrosunun oraya baretini takacaksın kafana.
Doğru.
Anlatacaksın. Burasını niye açamıyorsun?
Tamam, metroda haklısınız.
Ne zaman açacaksın? Bunları söyleyeceksin.
Ama metro itirazınızdaki ciddiyeti ayranla gölgelemeyin.
İsale hattını, bak isale hattını. Kardeşim ciddiyet, aynen ciddiyet, bu vatandaşın hak ettiğini vereceksin.
İstanbul'un su ihtiyacı var.
Şimdi senin senin böyle esprili yaklaştığın, tiyi aldığın bu mesele İstanbul halkı için çok önemli.
Tiye almıyorum, tiye almıyorum, tiye almıyorum.
Onun nefesidir orası, şehir hatları vapuru. Oradaki Kadıköy'den Üsküdar'a bindiğinde, Eminönü'nden Üsküdar'a bindiğinde o keyfi yaşamak istiyor kardeşim. Onu sen bunu sağlayacaksın. Senin işin bu ya. Senin işin ne? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde gezmek mi ya? Delege delege dolaşmak mı? Eski liderleri dinleyip de onlarla sadece bu vakitleri geçirmek mi? İstanbul on altı milyon diyorsun.
Doğru.
Levha asıyorsun kardeşim, on altı milyon dedim. Bugün yirmi milyonluk İstanbul'da sen yedi gün yirmi dört saat sana yetmez İsmail. Senin müdürlerinle bağın olacak, herkesle bağın olacak. Emekli ayrılmış gibisin ya. Ya şu anda diyorsun ki ya futbol sezonu bitmek üzere, biz de küme düştük veya zaten iddiamız yok. Bıraktık. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Futbolcular da bildiği gibi antrenman yapsın, ben bakmıyorum da. Böyle bir bak böyle bir algıyı oluşturursan o dediğin o hani yüksek figürün efendim yüksek sinerjin sana seçim kazandırmayabilir. Biz dostane eleştirimizi ortaya koyuyoruz.
Doğru.
Yapıcı eleştirimizi ortaya koyuyoruz. sekiz ay var. Ben diyorum ki bak yemin ediyorum ya şu İstanbul seçimlerine tekrar odaklanıp o enerjiye karşı seçim kazansa iki bin yirmi sekiz yılının de facto Cumhurbaşkanı ya.
Tabii tabii öyle.
Bitti. Niye sen kısa yolu kolay yolu seçiyorsun? Niye sana tepeden inme versinler? Ne gereği var Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı şu an? Senin için gerekli mi? Lüzumlu mu? O partiyi idare edecek kimse olamaz mı? Var, birçok insan var. Niye olmasın? Dolayısıyla benim gördüğüm, benim anladığım şu. Sayın Murat Karayalçın öyle düşünebilir, Sayın e, Altan Öymen öyle düşünebilir. Benim görüşüne katıldığım umumiyetle Sayın Hikmet Çetin'in görüşüdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim ihtiyacı oldu. Bunun daha fazla uzatılmaması gerektiğine tereddüt yok. Yoksa insanlar iyice kopacak. Buna bir bak bu şey, ciddi bir tehdit olarak görüyorum bunu seçmenden. Belki seçmen sessiz, belki onlar salonda devam ettikleri siyasetiyle milleti kandırdıklarını veyahut da ya milleti uyuttuklarını zannediyorlar ama sahaya Serap Hanım çıktıkları anda tepkiyi görüyorlar bak.
Bak çarşı pazar dolayısıyla salı pazarına gitsin Sayın Kılıçdaroğlu, tavsiye ediyorum ya. Ankara'da bir pazara gitsin. Vatandaşla bir hemhal olsun bakalım ne, neler diyecek vatandaş. Onları siz salı günü grup toplantılarında veyahut da televizyon ekranlarındaki konuşmalarda duymuyorsunuz. Çünkü onlar sizi alkışlayanlardan oluşan insanlardan ibaret. Gerçek halkı göremiyorsun ki orada. Ben diyorum ki Sayın İmamoğlu'na, kardeşim bırak bunları git. Bak Eminönü Kadıköy hattındaki vapura bin yarın ya. Yarın bin. Sana vatandaş nasıl tekrar seçim kazanacağını, iktidara geleceğini anlatacak zaten. Birebir anlatır. Sadece dinle onları. Dolayısıyla benim Sayın İmamoğlu'na tavsiyem e, tekrar sekiz ayda odaklansın. Bu hizmetlerde gözle görülür artış olsun, anlatsın, çıksın ve e, insanlarla, gençlerle, İstanbul seçmeniyle, halkıyla hemhal olsun. O birlikteliği omuz omuza sağlasın. Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerine güvenerek seçim kazanamazsın kardeşim. Mümkün değil böyle bir şey ya.
Buna dair birkaç
Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım çıldıracağım. Ya çıldıracağım Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım ya.